Arkadaşlar selam. Yeni bir seriye başlıyoruz. Serimizin adı Trendyol Go Günlükleri. Şu an ilk videodayız. Bu seride sizlere gün içinde sipariş alıp sipariş bıraktığım yerler, gittiğim mesafeler, başıma gelen olaylar ve benzeri şeyler olacak. Serilerin devamı için videoları beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Şu an serinin ilk videosuna başladık. Bakalım bugün nasıl bir gün olacak. İlk pakete doğru ben yola çıktım. Şu an ilk paketim üç buçuk kilometre, hatta üç nokta yedi kilometre ilk pakete doğru gidiyorum. Taksiciler, servisçiler, minibüsçüler canavar diyorlar ya. Aslında kesinlikle bak onlarda bir sıkıntı yok. Bence trafikte en canavar olanlar kadın sürücüler abi. Ben iki yıldır şu, hatta iki buçuk yıldır şu motora her gün biniyorum. Hiç taksiciyle sorun yaşamadım ya neredeyse. Hiçbir servisçiyle, minibüsçüyle sorun yaşamadım. Ama her gün on tane kadın şoförle ben sorun yaşıyorum. Özellikle de bunların en tehlikelisi bu çocukların okula götürüp getiren tayfa var ya. Ne aynaya bakarlar, ne yol kontrolü yaparlar. Bir anda önünüze atlarlar, camdan çıkıp böyle size küfürler ederler. Yani nasıl insanlar ben cidden anlamıyorum. Bence trafikten kaldırılmaları lazım ya. Acilen yasaklansın bunlar. Abi ben geçeyim mi? Abi. Evet. Şimdi paketimizde döner var. Biraz hızlı gitmemiz lazım. Öyle yavaş yavaş olmuyor. Bu döneri müşteriye sıcak sıcak yetiştirmemiz lazım. Şurada bir spontinin canını alalım. Skoda çekil. Çekil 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 çekil. Gidemiyorsan sağa geç. İşte niye sağdan soldan geçiyorsunuz diyorsunuz ya, bu yüzden. Gidemiyorlar çünkü. Adam gitmiyor ki. Sol şeride geçmiş, otuzda caddede gidiyor. Abi burası otuzluk yol mu? Bakın arkadaşlar, bir günün daha sonuna geldik. Bugün on saat çalıştım. on saatte otuz bir paket attım. Bu otuz bir paketten elde ettiğim kazanç tam olarak bin yüz elli lira. Yani on saate göre iyi bence. Daha fazla da atabilirdim de hava aşırı derecede soğuk. Zaten İstanbul'dayım ben şu an. Dün de bayağı soğuktu. Yani iki gündür kış geldi diyebiliriz. Şu an dizlerim titriyor motor sürerken. O derecedeyim. Yani artık eve gideceğim. Fazla zorlamanın bir anlamı yok. Şimdi bu bin yüz elli liradan, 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 şimdi bu bin yüz elli liradan giderlerimizi çıkarttığımız zaman bugün benim ortalama kilometre hesabıma göre yüz liraya yakın bir yakıt giderim oldu. Ee, bir yüz lirada yemek giderim oldu. Kahvaltıyı evde yapmıştım sabah. Hadi kahvaltıyı da eklersek hadi yüz elli diyelim.
iki yüz elli lira yakıt ve yemek giderimiz oldu. Bu günlük giderimi çıkarttığım zaman bugün bana kalan para dokuz yüz lira. Ya on saatte dokuz yüz lira iyi bir rakam. Gerçi benim şu an günlük hedefim iki bin lira yapmak ama henüz o seviyede değilim. Bir de kışlık ekipmanlarım yok. Ee, biraz ekipman almam lazım. Özellikle şu ön tarafa bir tur camı almam lazım. Uzun bir tur camı. Çünkü çok fazla rüzgar hem göğsüme geliyor hem de mikrofonun sesini bayağı kesiyor rüzgar videodayken. O yüzden öncelikle bir tur camı alacağım. Ondan sonra bir elcik ısıtma yapacağım. Ee, bir de şu diz kısmına etek takılıyor ya, rüzgarı kessin diye. Ondan takacağım. Ee, başka ne var? Bir de motor pantolonu almam lazım. Mont konusunda bir sıkıntı yok ya. Trendyol montu gayet sıcak tutuyor. Zaten bizde ekipmansız çalışmak yasak. Yani ya Trendyol montu ya yeleği, üstümüzde bir şey olmak zorunda. Ya ben de o yüzden monta boşuna masraf olmasın diye Trendyol montuyla idare ediyorum. Altına bir iki kat bir şeyler giyiyorum soğuk havada. Ya yeterli oluyor. Tabii kış ayında, kara kışta yeter mi bilmiyorum ama şu anlık Trendyol ekipmanları yeterli. Bu arada Trendyol'un bir şeyi varmış. Motor pantolonu varmış. Trendyol ofisi veriyormuş. Tabii ücretsiz değil, belli bir ücret karşılığında veriyorlar da. Onu da bir gidip bakacağım. Güzel bir şeyse olmadı oradan alırım. O şekilde devam ederiz. Şimdilik bu kadar. Günlük videolarımın devamı için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.